Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimizde toJSON e, metodumuzun kullanımından bahsedeceğim. Bu ne işimize yarar arkadaşlar? Bir önceki dersimizdeki e, tarihi I S O formatına çeviriyorduk. Bu sefer de JSON formatına çeviriyoruz. Hemen hemen aynı işe yarıyor. Örneğimiz için bir tane değişken oluşturuyoruz ve değişken ismini tarih diye belirtiyorum. New operatörüyle tarih metodumuzu şu şekilde aldıktan sonra parantezimizi oluşturuyoruz ve artık bunu ekrana yazdırabiliriz. Document nokta write metodumuz ile tarihi ekrana yazdıralım. Tarih diyelim şu şekilde. Bunu tabi tırnaklar arasına almam gerekiyor. Şu şekilde yaptıktan sonra artı diyorum ve tarih değişkenimizi ekrana yazıyorum. Alt satıra geçmesi için de iki tane B R etiketi ekliyorum. Tarayıcımızı açtık. Şu şekilde yenileyince tarihimiz geldi. Bunu şimdi JSON formatına çevirmemiz gerekiyor. JSON olarak bir dizi olarak bize dönüş yapıyor. Ee, normal bildiğimiz JSON formatından biraz farklı oluyor. Bilginiz olsun. Var dedikten sonra e, bu sefer JSON diyelim ismine. Şu şekilde yaptıktan sonra e, burada bizim yapmamız gereken tarih değişkenimizi alıyoruz. Nokta dedikten sonra to JSON diyoruz. Şurada zaten benim editörüm yardımcı oldu. Şu şekilde metodumuzu parantezimize bitiriyoruz ve noktalı virgülle bunu e, sonlandırdık. Bundan sonraki bölüm document nokta write metodumuzla tekrardan ekrana yazdırıyoruz. Bu sefer de JSON yazalım şu şekilde, yine tırnaklar arasına almamız gerekiyor. Şöyle bir ön yazı olsun ve JSON formatında, daha doğrusu JSON değişkenimizi ekrana yazdıralım. Tarayıcımızı yeniledik. Formatı gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Bir önceki dersimizde I S O'ya dönüştürmeyi görmüştük. Şunu şöyle alacak olursam tekrardan kopyalayalım. Şöyle yapalım. Alt satıra geçmesi için de şuraya bir B R etiketi ekledikten sonra şunun aynısını yapıyorum. Şuraya bir I S O dedikten sonra şuraya da aynı şekilde I S O'yu ekrana yazdıralım. Ve son olarak şuradaki açıklama yazımızda I S O yaparsak tabii şunu da I S O'ya çevirmesini istiyorum. Şu şekilde yaptıktan sonra bakalım ne oluyor. Tarayıcımızı yeniledik. I S O formatı da e, JSON formatıyla aynı arkadaşlar. Bu şekilde bir çıktı veriyor. W üç School adresinde de zaten e, açıklaması mevcut. Bir JSON formatına çeviriyor. Bize bir dizi olarak veriyor.
Ve şurada da JSON formatıyla I S O formatının aynı olduğunu söylüyor. I S O standartına göre bir e, bize e, format veriyor. Bu şekilde kullanıyor. Tarayıcı desteğinden falan bahsediyor. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. E, tabii ne işinize yarar? O da ayrı bir konu. Kullanım bu şekilde bizim normal tarihimizi JSON formatına çeviriyor. Daha doğrusu JSON formatına bir diziye çeviriyor. Bize bu şekilde bir çıktı veriyor. Bu dersimizin konusu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.